Merhaba arkadaşlar, ben Rampage H D kanalından Berat. Bugün sizlerle e, videonun ortasına intro nasıl koyulur onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar şimdi ilk öncelikle Camtasia'mızı açıyoruz. Bir intro, bir adet de capture'ımız olması lazım arkadaşlar. Nasıl koyacağız şimdi o araya introyu? Arkadaşlar buradan e, şu aracı seçiyoruz. Şu aracı seçiyoruz arkadaşlar. Bir belirli bir süre bakın arkadaşlar, mesela. Şunu göstereceğim size. Belli bir sürece gelecek.
Merhaba arkadaşlar, ben Rampage H D kanalından Berat.
Şimdi göstereyim.
Bugün sizlerle birlikte Razer Game Booster tanıtımı yapıyoruz.
Tanıtımı yapıyoruz da buradan ortadan ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunu ayırdık. Şimdi sıra bunda. Bunu da ayırıyoruz. Belirli bir yere çekiyoruz ikisini arkadaşlar. Sonra introyu koyuyoruz. Intro ne kadar uzayabilir? Şu anlık uzun. Bu kadar uzun zaten. Bakalım. Olmuş mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Rampage H D kanalından Berat. Bugün sizlerle birlikte Razer Game Booster tanıtımı yapıyoruz.
Evet, olmuş arkadaşlar.
Razer Game Booster.
Ee, bu kadar kolay zaten. Şunu şöyle or- ortaladık. Bu kadar kolay. Bunu nasıl kaydedeceğimizi göstereceğim ben şimdi size. Şu e, şunu da birazcık büyütelim arkadaşlar. E, şöyle. Evet arkadaşlar, tam boyut oldu. Böyle devam ediyor arkadaşlar zaten. Şunu böyle. Şimdi nasıl e, M P dört şeklinde videomuzu kaybede-, kaydedebileceğimizi göstereceğim. Produce and Share'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan M P dört Vits'in var. Bunlarla oynamıyoruz. İleri diyoruz. Buradan konumu seçiyoruz arkadaşlar. Mesela bu Razer Game Booster. Booster adını verelim arkadaşlar buna. Son diyoruz. Gördüğünüz gibi renderlanıyor gibi bir uyarı çıktı karşımıza. Bunu kapatırsak renderımız kapanır. Belirli bir klasör içine atıyor arkadaşlar. Ee, bu kadar kolaydı e, videonun arasına intro koymak. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.